Hey, deniz üstü köpürür. Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Binding of Isaac Repentance Plus Beta bölümüyle beraberiz. Bugün ne yapacağız? Greed oynayacağız. Niye? Bilmem. Oynamamız lazım yani bir noktada. Belki güzel bir Greed run olur. Car Battery istiyorum. Bethany ile oynayacağız. Neden Bethany ile oynayacağız? Onu da bilmiyorum. Ufak hemen bir deli ettim kendimi de. Tamam. Sesi kısayım biraz. Kendi kulağıma gelen sesi. Tamam. Bethany ile oynayacağız. Neden Bethany? Çünkü şeyle başlıyor. Biliyorsunuz ki. Angel Deal'la başlıyor. Bunun değerli olabileceğini düşündüm. Greed'de. Ki aktif eşyası da var. Sürekli basarız deli gibi. Filan filan dedim işte kendimce. Kendimce muamele, sohbet. Yani bakalım Car Battery geldi bile. Keyifli eşyalar geliyor. Farkındaysanız. Car Battery'yi alacağız. Güzel bir aktif eşya alacağız. 4.5 volt falan carçurt. Sonra sınırsız tier, sınırsız wisp falan filan. Sülfür falan çok keyifli olur. Ama sülfüre nasıl ulaşacağız? Bilmiyorum. Bakacağız. Gezelim görelim. Yani tabii biraz güçsüzüz de. Tabii ki çünkü yeni başladık oyuna. Şu an az önce başladım. <laughs> Örümcek temalı kartları hiç sevmiyorum. Söylemiştim bunu galiba. Örümcek, sinek, böcek. Ya sinekler gene bir nebze iyi de. Bak şu örümcekler hala ölmedi. İkinci wave'den kalma bunlar. Yani küfür edeceğim olmayacak. Küfür edeceğim galiba. Dayanamıyorum. Çok sinek çıktı. Şey örümcek. Neyse. Hasar yemeden atlattık ama. Para çok kazanamadık. Açgözlülük yapamadık. Bana o kar battery'yi alacağım her türlü, tamam mı? Onu yaz aklının kenarına. Kar battery çok iyi olacak çünkü. Onunla beraber, kar battery ile beraber benim bir de anahtar almak istiyorum. Nasıl yapacağız? Şunu alacağım. Aklının bir kenarına koy. Yaz. Tamam mı? Nasıl alacağız? Şuradan 2 lira bulacağım. <clears throat> Sesim de böyle oldu. Burada değilmiş. Tamam. Bak bir bastım 2 wisp. Şaka mı? Kim verir ki sana 2 wisp? Bir basışta. Biri öldü ama ölmeyebilirdi.
Güzel bir aktif eşya bulursak. Big Wrinkler, Big Wrinkler. İşte zaten biliyorsunuz ki Greed'de aktif eşyalar kırık. Bence. Benim fikrim bu. Kırık olduğunu düşünüyorum. 4 saniyem var öldürmek için. Tamam. 1. Güzel. Bebek plum. <laughs> Böyle okuyunca gerçek sanma. Şaka yapıyorum. Baby plum. Mürdüm eriği. <laughs> Bu mürdüm eriği arkadaşlar. Bu adam. Severiz. Böyle büyük, güzel. Dışı mat olacak bunun böyle. Soğukmuş gibi ama. Soğuk ama dışı mat olacak biraz. Dışı mosmor, içi sapsarı böyle. Ama bize vurdu, ayıp oldu. Neyse. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Şuradan güzel bir eşya çıksın. Ne çıksın? Oo. Bu kadar güzel bahsetmiyordum. 2020 çok iyi oldu. Bak ikili tier. Gözlük taktık. Dört göz. <laughs> Mantıklı. Dört göz. Allah, düşmana bak. Düşman zorluydu. Ama bir de 2020 var. İkili tier. <clears throat> Yani uzun sürecek burası. Çünkü önce şunları öldürmeye çalışacağım falan filan. Çart çurt. Bilmiyorum ama şöyle chill'leyeceğiz. Zaten bunlar bizi öldüremez. Derken. Tam pişman oldum derken. Fark ettim. Yani küçük adamlarla uğraşmaca. Ankara Messi. Hop hop hop. Ne oldu? Şişko yakalayamadım. Kardeşin olmasa bir hiçsin. Gemini. Hop. Çok az canı kaldı, hissedebiliyorum. <laughs> Hissetmiyorum, alttan geliyorum. Şaka. Neyse. Bir anda her şey bitecek. Sakin olun. Gerçi diğer Gemini'nin canı çok ya. Şu tekliği öldürelim. Hı, öldü. Hop hop. Kardeşin kovalamıyorum. Aha, sinirlendi işte, bunu istemezdik. Neyse, özür dilerim. Hadi Secret Art bir de. Yani epey kötü bir eşya. Teşekkür ederim oyun da. Bunu açtığım güne lanet olsun. Keşke açmasaydım. Neyse, gidiyorum. Terk ediş. Hoşça kalın. Ama 2020 bulduk lan. Şaka mı? İlk kattan. Her şey çok farklı olabilir. Hayatım çok farklı olabilir.
Evet, geri geldim. Ufak bir aksaklık ve sprinkler. Evet, istediğim şey de bu. Çok güzel. Onu alacağız. Aslında bu da çok iyi ya. Restock machine. Nasıl alacağım? Tamam, o trinket alacağız. Bunu da alalım. Kömür güzel. <clears throat> Tamam, böyle biraz oynayacağız burayı. Oynamak neyse. Yani bunu bitireceğiz burayı biraz. Bana bir 20 lira lazım toplam. 20 liramı geri ver. 20 liramı istiyorum. Kömür güzel bu arada. Epey iyi. Tabii wall crawler'lar ne kadar sık. Sıkıntı yok. Halledelim. Boss'tan önce alırız. Şimdi o trinket alırsak alacağız. Treasure Room'larda bir stock machine olacak. Yani ve epey bizim şeyimiz var. Treasure Room'umuz 3-4 tane daha göreceğiz. Para da olacak. Bir miktar. Rollarız dedim. Mantıksız mı? Bence güzel trinket. Buradan çıktı mı 15 lira? Çıkmıştır ya. Bana direkt 16 tane var zaten. Tamam. Tam istediğim parayı bulduk. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Direkt candle da iyiymiş de. Neyse. Şuraya giriyorum. Ha, bu katta yok restock makinesi. Neyse. Neyse. Şimdi geliyorum mesela sprinkler değil mi? Burada iki tane var üst üste. Değil mi? Evet. İkili sıkıyorlar. Öyle hissediyorum. Hop. Aç kafanı hadi. Korkak herif. Sokmana gerektirecek hiçbir şey yok. Sprinkler'ı sık oraya. Hı. Bu örümcekler ne ya? Git. Bunlar ne? Şuraya bir tane daha bırakırım ben. Bunlarla şey olmaz çünkü. Uğraşılmaz. Bak, sprinkler hallediyor. Umarım bir Angel daha çıkar. Güzel. Stigmata ve Eden Soul. Bu neydi ya?
Ha. Evet, bunu alacağız. Yanımıza şarj etmemiz lazım bir de. 12 şarj. 2 tane item alacağız ama. Yok. <laughs> Onunla uğraşamam. Eden Soul'da 12 oda şarjlıyorsunuz ve size 2 tane item veriyor. Bastığınız odanın pool'undan. Yani güzel de. <clears throat> Güzel de yani. Onu bizim aktif eşyamız şu an çok güzel. Karbatire falan da aldık. Onunla uğraşmak istemedim. Sesim geliyor değil mi? Oo, tamam. <clears throat> Karbatire vesaire de aldık. Chocolate milk. Mesela bu ne? İstemiyorum. İstemiyorum speedball. <laughs> Ben bunu ver. Böyle rolleyebiliriz. Bilmiyorum, mantıksız değil. Oo. Bunu alır mıyız? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Chocolate Milk'i alır mıyız? Bilemiyoruz. Soul Heart'larımı harcamak istemiyorum açıkçası. Yani Greed'de basarız dedim. Son boss'ta birkaç tane basmak iyi olacaktır. Car battery vesaire de var ya. O yüzden Soul Heart'la basmak istemiyorum. O kadar. Teşekkürler. Kendimi açıkladığımı düşünüyorum. Evet, biraz hasara ihtiyacım var benim ya. Sanırım. Bir vispsel bir sıkıntım var. Vispsel. Hı. Bizim çocuk burada. Gelin gelin buraya gel. Bir tane homingimiz olsa şu çocuğa çok iyi olur da. Tekli Heart bekliyoruz ya. Başka bir şey değil. <clears throat> Nereye gidiyorsun oğlum? Bu hareketler ne senin? Maymun gibi. Bak ya. Ben de üstüme çıktım. Şimdi spawn olmaca. Haydi gel. Neyse hallediyoruz. Rahat. Canımız kaç acaba? <clears throat> Oğlum konuşmayı ölüyordum. Sen nesin? Bu mu sadece? Evet, basit. Çok basit oldu. Super Anvil. Yani burada kalabalığız biz.
Super Envy. Bir Angel daha. Secret Art hadi. Yok. Santa Water. Hollywood. Santa değil. Hep bombam olmuyor şunlara gelince ya. Üzülüyorum. Bu pijamalar iyi mi ya? Hayır ya, iyi değil. Bunu da istemiyorum. Paramı buraya yatırmak da çok kötü. Çok kötü. Neyse. Tamam. Kısmen iyi bir eşya geldi. Burada bir şey yok. Burada bomba. Güzel. Pijamayı alıyorum galiba. Canım da olsun. Tamam. Terk ediyorum. Terk ediyorum. Şu sandığı açacağım. Hatta bunu da açacağım. Lucky Penny bak. Bedava. Bedavadan bir tane şans. O ne? Yok. Bir su çekeyim yani. Boğazım çok kötü oldu. Ey, tamam, sesim geliyor. <clears throat> Evet, geldik. Diplopia. Diplopia. Ne diyorsun ya? Çok iyi. Çok iyi eşya. <clears throat> Odada düşmanı öldürdüğünüzde hasarınız artıyor. Geldim. Geldim. Bu eşya iyi gibi. Ama bunları açalım. Yani Soul Heart'lar son boss'ta işimize yarayacak. O kadar. Diplopia. Her şeyi istiyorum bu odadaki ya. Ne yapacağız? Bu Lodestone iyi oldu aslında. Yani bir nevi homing gibi bir şey. Diğer şeylerim için. Sprinkler'lar için. Bence iyi iş. Sadece odanın şöyle kırık dökük olması hoşuma gitmedi. Hayır, taşa takıldım ya. Allah, çok kalabalık bir ekibiz gene. Ekip işi. Ekip olayı. Tamam, Lodestone iyi oldu. Bence. Keyifli oldu.
Bak dondurucu. Santa Water. Sizden niye iki tane var? <clears throat> Neyse. Sakin sakin. Calm the fuck down bro. Allah da bir tane daha var doğru. Çok kalabalıklar ya. Neyse bir şey olmaz. Holy Water güzel hallediyor. İşini yapıyor. İşinin başında. Holy ses var değil mi? Var. Şimdi ben bir risk alacağım. Ufak bir risk. Ama büyük ödülleri olabilecek bir risk. D6 mi? Ya benim. <clears throat> Alacağım bu risk bu değil tabii ki de. Yani bu ikisini öldürmeye çalışmak olacak. Alacağım risk. Tek seferde. Yani şeyin yardımcı olmasını bekliyorum biraz ama hiç olmadı şu ana kadar. Holy Water'ın. Güzel bir otursa şöyle. Heh. Hasar yeme oğlum. Güzel oğlum. Tamam bir tane kaldı rahat. Santa Holy yok. Oturtamıyoruz şu kutsal suyu. Oturtsak bitecek de. Neyse güzel. Hayır ya. Hayır ya. Bu değil abi istediğim ya. Ama buraya basıyorum o zaman Diplopi'yi. Yapacak bir şey yok. Yani bunları alacağım. Yani D6 hiçbir işimize yaramayacak maalesef. Buraya rolleyeyim. Burada gizli oda var. Köpek uludu. Uladı. Yani al. Halo. Güzel. Yani D6 olayı iyi de. Artık değil. Yani D6'lik bir olayımız kalmadı açıkçası. Onu söyleyebilirim. Rahatça çünkü bitti zaten. Zaten rolllayabiliyoruz şeyleri. Treasure'ları parayla da olsa. Sprinkler çok iyi. Tamam böyleyiz ya. Düşünmeye gerek yok. Endişeye mahal yok endişeye. <clears throat> Baksana iki oda kaldı.
10 tane bomba. İstemiyorum. Milk. Seni de istemiyorum. Bu ne? Batarya. Hadi seni aldım. Mantıklı. Sen de güzelsin. Tamam. Bu ne abi? Niye burada şey var? Vurucu. <clears throat> Burada ne var? Burada da bir şey gözükmüyor. Burada ne var? Cam. <clears throat> Gıcık oldu sesim ya. Neyse. Şuraya bir sprinkler koydum. A, a, a. Bu korkunç. Şu Lodestone iyi oldu ha. Yalandan homing. Yalandan ama. Baksana çalışıyor. Kendi kendine bir şeyler öldürüyoruz yani. Allah çok tehlikeli bir ekibiz ya. Baksana. Çok iyi çok iyi. Haydi bir de Sacred Heart ya. Çıkmaz mı? Senin şansın yok abim ya. Biz çok kalabalığız. Devil çıktı yine. Yani yapacak bir şey yok. Atayım, atayım. Alacağız. Neyim var ki rapten gari fincan kahve hatırına saydım. Artık yapacak bir şey yok. Burada ne var? Mantıklı bir şey göremiyorum yine. Şimdi bir kere rolleyeceğim. Ne bunlara para veresim gelmiyor ki. Yok ya. Git. Şeytan. Bu ne? Şunu merak ettim. Ehvas. Güzel. Beleş item umarım. Umarım. Şurası special bir tile'a benziyor. Ya da burası. Kuru kafa var. Çok net. Çok net. Oh güzel eşya. Zaten yeni açmıştık bunu da. Baksana. Health, speed, tears, damage, range, full health. Çok iyi. Çok iyi. Bir de şeyi merak ettim. Ya kahraman olacağız ya rezil olacağız. Şu kartın Two of Diamonds olması. Two of Clubs'mış. Rezil olduk dostlar. Neyse. Let's go. Zaten burada treasure room da yok. Baksana nehir olacağız. Bitti. Köpek köpek oluyor.
Burada olamaz. Şurada. Mevzu. <clears throat> Ver şunu aydın.
Two of clubs.
Two of Clubs'ı bastım. Şuraya baktım. Aa, örümcek ağında olabiliyor mu? Enteresan. Neyse hallediyoruz şurayı. <clears throat> Pestis. Fuck boy. Şeylerimi rahat bırakın lan bisplerimi. Rezil herifler. Aç kafanı. Oh, a team çok iyi. Clear açısından. Baksana abi. Bir tane daha bassam mı? Şarj gelir mi? Gelmeyebilir ya. Korktum. O yüzden şöyle yapacağım. Korkuyorum. Kimse de beni bunun için yadırgayamaz. Ne oluyor? Hı. Atayım gene bir şeyler yedi. Hızlı hızlı. Onu fark ettiniz değil mi? Book of Belial da iyi de. Aa, Book of Belial artı şey kullanınca artı 3 damage veriyor. Hem Book of Belial hem de Book of Virtues olunca. Yok. Ben bu fıskiyeyle geldim. Fıskiyeyle gidelim abi. Alabileceğim bir şey var mı? Şuraya patlatalım. Gerçekten şey de olabiliyormuş. Örümcek ağının üstünde. Burada örümcek ağı vardı ya. Güzel bir şey çıkmayacak mı? Son saniye bizim götü kurtaracak bir şey çıkmayacak mı? Bu bir işe yaramaz. Yarar mı yoksa? Sanki bu daha iyi olur ya. <clears throat> Neyse gidelim, çok para harcamayalım. Zaten hallederiz. Koyabildiğimiz kadar para iyidir. İyi paradır. Bu donasyon makinesine attığın para kadar iyisin. <laughs> Burada. Maalesef. Tamam. Şunları patlatacağız.
Tamam. Devil'ı bastım. Şöyle bir sprinkler buraya. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Bir dur be abi. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Tamam, bitti bu kadar. Tier bombardımanı. Yani plan buydu en başından beri. Bakalım. Şu an bir Gnow Leaf'i falan olsa <laughs> keyifli olurdu izlemesi. Neyse, bu işte her yer tier. Olayımız buydu. Başından beri. Oyunun başından beri hayal ettiğimiz şey buydu. Hatırladın mı Ali abi? Ali abi. Tamam. Tamam ya. Çok basit oldu. Paramız var mı? 35 lira atarız. Güzel olur. Bedava. Şurada var mı? Ay, bir tane de gözlü şey patlatırız. Soul Locket. Güzel eşya. Şu gözlülerden bir tane. Son bam bam. 5 lira daha. Tamam. 39 lira mı? 38 lira mı ne? Atabileceğiz. Hepsini alırsak. Oh, Special Shopkeepers. Şekil şukul. Bir olayı yok da. Mevzu işte. İyi. Tüm paramızı da aldı. 263 lira oldu. Evet dostlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın ve abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.